Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, yirmi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım erkenden ürünlere bakmaya başlayalım. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Haç Cevher markasının şu şekilde kumsal serisinden altı parçadan oluşuyor. Şu şekilde böyle tencere seti var. üç adet tencere seti, tabii ki kapaklarıyla beraber altı parça. Hemen böyle bunu çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın bu şekilde şöyle sizlere bir tanesini çıkartayım. Şöyle gayet güzel de görünüyor. Hemen küçük boyunu çıkartayım. Şöyle ölçüsünü de söyleyeyim. Küçük boyu on dört. Şöyle bakın burada yazıyor. on dört, on altı ve on sekiz santim olarak geçiyor boyutları. Şöyle şu küçük boyunu sizlere böyle yakından göstereyim bakın. Şöyle bir tenceresini de çıkartayım bu şekilde. Şöyle bakın. Şu alt tabanı bakın böyle. Sanırım bunlara kapsül taban diyorlar. Böyle içi de bu şekilde gerçekten çok da güzelmiş. Şöyle. Fiyatı ise üç yüz seksen lira. Şöyle bir ürün. Haç Cevher markasının böyle üçlü tencere seti. Fiyatı dediğim gibi üç yüz seksen lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok şık, çok güzel duruyor gerçekten. Bu şekilde. Arkadaşlarım bakın yine yirmi Ekim Perşembe günü yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle sefer tasları geliyor. İki, ikili böyle iki katlı sefer tası. Şöyle göstereyim sizlere, hatta açıp böyle iç kısmını da göstereyim. Şu şekilde. Bakın bu şekilde iç kısmı böyle çelik, dış kısmı ise böyle plastik, böyle vakumlu bir ürün. Gayet de güzelmiş. Şöyle de yerine yerleştirelim. Hemen şöyle bir göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bakın. Bu da böyle yirmi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünlerden şöyle de bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Bunun bir de şöyle pembe rengi de geliyor. Hemen pembe rengini de göstereyim. Fiyatları ise seksen lira. Şöyle pembe rengi de şurada. İki renkten geliyor. Bilginiz olsun. Böyle bir pembe. Bir de şöyle yeşil rengi geliyor. Şu şekilde. Dediğim gibi fiyatları böyle seksen lira. İki katlı böyle sefer tası olarak geçiyor. Böyle yemek kabı bu şekilde.
Arkadaşlarım bakın gelecek olan bir diğer ürün ise bu şekilde bakın e, mutfak gereçleri geliyor. Şöyle silikonlu mutfak gereçleri, mini mutfak gereçleri. Bunların fiyatları ise on üç lira. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle ürünler. Bunların da böyle fiyatları ise on üç lira. Tane fiyatı on üç lira arkadaşlar. Hemen sizlere böyle göstereyim tek tek. Şöyle bu pizza kesici, hamur kesici olarak geçiyor. Bir de şöyle fırça var. Şöyle bir de soyacak. Hemen bakalım bir diğer ürünlere de. Şöyle spatula. Bakalım farklı ürünler var mı diye. Bir de şöyle yan soyacak var. Hemen şöyle bakın bir de rende varmış. Bu şekilde ürünler. Fiyatları ise dediğim gibi on üç lira, tane fiyatı on üç lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim sizlere hemen. Gayet güzel. Tane fiyatı on üç lira. Bunlar da böyle yirmi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlarım bakın bir diğer gelecek olan ürün ise şöyle düzenleyiciler, organizerler. Şöyle göstereyim sizlere. Dolap düzenleyici olarak da geçiyor bunlar. E, organizer de olarak geçiyor. Şöyle boy boy var. Bakın şöyle farklı bir boyutu daha var. Onu da göstereyim. Bu böyle biraz daha dar, daha geniş, daha derin. Bir de şöyle daha basık olanı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde organizerler de gelecek. yirmi Ekim Perşembe günü şu şekilde de göstereyim hemen. Bakın gayet güzel. Bunların da tane fiyatı ise on bir lira elli kuruş. Şöyle gösterebilirsem sizlere bir tanesini çıkartıp tabii ki şöyle. Bakın bu şekilde bir ürün. Bu biraz daha böyle basık ve böyle geniş. Bu da böyle daha derin. Bu da böyle geniş. Bu şekilde. Bu da böyle dar ve derin. Şöyle. Farklı farklı böyle üç boyutta geliyor. E, fiyatları dediğim gibi on bir lira elli kuruş. Bunlar da gelecek olan ürünlerden sizler için en erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi diğer ürünlere bakalım. Arkadaşlarım bakın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle tabaklar geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın bu şekilde sizler için açtım. Şöyle de göstereyim hemen. Bu böyle büyük olan, bu böyle ne kadarmış hemen sizlere söyleyeyim. Santimini yirmi beş santim çapında bir ürün. Fiyatı ise e, yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle bir ürün bu. Bakın bir de e, tabii ki siyah rengi var. Siyahla beyaz rengi gelecek. yirmi Ekim Perşembe günü ve hemen burada ise bakın şöyle siyahı da var. Hemen şunu da göstereyim sizlere.
Şöyle bakın hemen. Bunun da boyutu ise böyle boy boy, fiyatları da tabii ki değişiyor. yirmi bir santim çapında bu da. Bunun da fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Bu da şöyle bir ürün. Bu da gayet güzel, bakın böyle. Bu şekilde servis tabakları. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğeri de böyle daha küçük boyu. Şöyle göstereyim hemen. Bu da bakalım on yedi santim çapında. Bunun da fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın bir de şöyle en büyük boyutu var. Bu da yirmi dokuz santim çapında. Bunun da fiyatı ise kırk lira. Böyle dediğim gibi boy boy değişiyor. En büyük boyu yirmi dokuz santim çapında kırk lira. Şu onun bir küçüğü oluyor. O da yirmi beş santim çapında yirmi yedi lira elli kuruş. Ve hemen buradaki ise o da yirmi bir santim çapında yirmi iki lira elli kuruş. Ve en küçüğü ise o da on yedi santim çapında. Bunun da fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Böyle boy boy Luminarc markasının tabakları geliyor. Bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet güzel. Çok güzeller gerçekten. Bunlar böyle kırılmaya dayanıklı e, tabaklar. Çünkü evde de ben de bunlardan kullanıyorum. Çok da sağlam gerçekten. Bilginiz olsun. Çok güzel tabaklar. İhtiyacınız varsa mutlaka alın derim. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle sizlere göstereyim. Ayran sürahileri geliyor. Bakın böyle. Bunların fiyatları ise otuz lira. Şöyle farklı renkleri de var. Hemen bir diğer rengini de göstereyim ben sizlere. Şöyle bir fuşya pembesi. Şu şekilde. Bakın şöyle. Üç renkten gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim hemen. Böyle bir ürün. Bunlar böyle ayran sürahisi olarak geçiyor. Fiyatları ise otuz lira. Bu şekilde. Gayet güzel. Bunlar da bir buçuk litre hacminde ayran sürahisi. Şu şekilde böyle çırpabiliyorsunuz. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle detoks mataralar geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere şunlar. Bunların da böyle fiyatları ise hemen söyleyeyim. yirmi lira. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şu şekilde. Hemen bir de şöyle kavanoz kapakları da geliyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Tekli kavanoz kapakları da geliyor. E, tane fiyatı doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Şöyle.
Bu şekilde doksan beş kuruşa böyle kavanoz kapakları da geliyor. Ee, yirmi Ekim Perşembe günü arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle kavanozlar da geliyor. Böyle üç boyutta kavanozlar geliyor. Ee, en küçük boyu sekiz buçuk lira. Tabii ki kapaklarıyla beraber şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın. Şöyle. Böyle bu küçük boyu dört yüz yirmi beş cc büyüklükte, fiyatı ise sekiz buçuk liraya gelecek. Hemen orta boyutları da geliyor. Bakın onlar da şurada göstereyim hemen sizlere de. Bunlar da bu şekilde. Orta boyutu ise altı yüz altmış cc büyüklükte. Onun da fiyatı ise dokuz buçuk lira. En büyük boyu ise o da bin cc büyüklükte. Onun da fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Şöyle tabii ki kapaklarla beraber geliyor. Bilginiz olsun. Böyle. Dediğim gibi fiyatları bu şekilde. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bir de şöyle ım, ayakkabı kutuları da geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim hemen. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Şöyle bir türlü alamadım. Hemen. Şöyle bakın böyle ayakkabı kutuları. Bunların da böyle fiyatları ise şu an göremedim. Görürsem mutlaka söylerim ya da beğendiyseniz alta yorumlar kısmına yazarsanız oradan da sizlere söyleyebilirim. Böyle ayakkabı kutusu. Erkek ayakkabı kutusu olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir derinliğine de bakalım iç kısmına. Şöyle. Bu şekilde. Ve burada da bakın şöyle ayakkabı kutuları var. Bunlar da sanırım kadınlar için. Şöyle de göstereyim hemen. Evet, bayan ayakkabı kutuları. Şöyle. Bu şekilde bu da. Bakın. Şöyle bir görüntü, görünüşü var. Fiyatları dediğim gibi şu an göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın bir diğer ürün ise şöyle göstereyim ben bunları da sizlere. Bunlar da şöyle Vipahmet'in ürünleri. Şu şekilde bakın böyle saklama kapları göstereyim hemen. Şu şekilde kapakları da böyle. Bunlar da yine yirmi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Bunların da fiyatları ise şu an onları da göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Hemen şöyle göstereyim sizlere.
Bu şekilde böyle saklama kapları. Hemen bir tanesini çıkartıp böyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu da bu şekilde gayet de güzel duruyor. Böyle plastiği de gayet sağlam. Şu böyle bir gri rengi, bir de şöyle bakır tonlarında bir renk var. Böyle füme rengi bu. Bir de şöyle bakır tonunda var. Gayet güzel. Bu şekilde bakın milim olarak da beş yüz elli milim olarak yazıyor. Evet, bakın zaten kutunun üstüne de böyle saklama kabı şeffaf füme bakır rengi olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise Smart bu şekilde ee, şöyle bir saklama kabı da geliyor. Bu da bir litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise sizlere de söyleyeyim. E, fiyatı ise sekiz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Hemen bakın. Şöyle fiyatı sekiz lira arkadaşlar. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun böyle. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle yirmi Ekim Perşembe günü bakın şöyle battaniyeler de geliyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel battaniyeler. Şu şekilde Seçil markasının battaniyeleri. Hemen söyle, söyleyeyim sizlere. Bu böyle yüz elliye iki yüz olarak geçiyor. Bu tek kişilik bir ürün. Şunlar da bakın böyle tek kişilik. Hemen sizlere böyle renklerini de göstereyim. Şu şekilde. Bir de şöyle olanlar var. Bakın. Tek kişilikler seksen lira. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle olanı varmış. Bu da gayet güzel. Çok güzel renkleri var. Şöyle. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel renkleri varmış. Dediğim gibi tek kişilikler yüz elliye iki yüz olarak geçiyor. seksen lira. Burada da bakın çift kişilikler var. Onlar da yüz seksene iki yüz yirmi olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunların fiyatları ise doksan beş lira arkadaşlar. Farklı olanlar var mı diye hemen bakıyorum. Bakın bir de şu şekilde olanı var. Bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bakın şu şekilde. Gayet güzel. Bakın şöyle. Şöyle ürünler. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çift kişilikleri ise dediğim gibi doksan beş lira. Şurada bakalım. Bu da böyle farklı bir rengi var. Bu da böyle pembe renginde. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise farklı bir renk var. Bakın bir de şöyle olanı varmış.
Şu şekilde. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın yirmi Ekim e, Perşembe günü yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle. Bu şekilde böyle kaşıklı baharatlıklardan var. Bunlar da gelecek olan ürünlerden. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürün. Bakın şöyle kaşıklı baharatlıklardan da geliyor. Bakın şöyle. Bunun da fiyatı ise on liraya geliyor. Bilginiz olsun. Ve bir de şöyle e, kavanozlar da geliyor tabii ki. Şu kavanozlar gördüğünüz üzere. Bunlar da fiyatları on lira. Bunlar da gelecek olan ürünlerden. Bu şekilde. Önümüzdeki hafta gerçekten çok güzel ürünler gelecek. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle borosilikat kupalar da geliyor. Şunu da göstereyim. Bunun da fiyatı ise e, sanırım on beş ya da yirmi liraya gelecekti. Tam olarak fiyatını bilemiyorum. Sizler beğendiyseniz altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere söylerim. Bu şekilde böyle borosilikat kupalar da gelecek olan ürünlerden. Bu şekilde. Bakın bir de bugün gelen ürüne de bakalım. Şöyle bakın şöyle e, Cemnero markasının ikili tavası, tavası gelmiş. Şöyle biri yirmi dört, biri de yirmi santim olarak geçiyor. Bunun fiyatı ise yüz otuz lira. Bu şekilde gayet güzel. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Diğer ürünler ise burada kaşıklar vardı. Maalesef ki kalmamış. Bakın şurada devamı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise on üç lira. Böyle fiyatları on üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle burada ise kavanozlar var. Mama kavanozları. Bunların fiyatları ise sekiz buçuk lira. Şöyle. Ve hemen burada da böyle pipetli bardaklardan var. Bakın şöyle de pipetleri var zaten burada. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Bu şekilde. Bakın bugün yine gelen ürünlerden şöyle su kovaları da geldi. Fiyatları kırk lira. Şöyle farklı farklı renkleri var. Pembesi, yeşili, bir de em, şeffaf rengi var. Hemen burada ise bakın maşrapalar var. Bunların fiyatları ise sekiz, e, dokuz lira. Bu şekilde ürünler. Burada da erkek kışlık terliklerden var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Fiyatları yirmi lira. Hemen burada ise yine böyle Taç markasının dilimli böyle döküm kek kalıplarından var. Fiyatları ise e, bunların da yüz, e, yüz elli lira şu şekilde. Böyle bir de şöyle rüzgar gülü olanı var. Fiyatları yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hemen burada ise Borart markasının kilitli saklama kapları var. bin beş yüz yirmi milimlik bir ürün. Fiyatı ise elli dört lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise yine e, Borart markasının kilitli saklama kapları üç yüz kırk milimlik, fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Şunlar bakın böyle. Ve burada ise kare oval fırın kapları var. on iki lira elli kuruş. Şöyle göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bir ürün. Bir de şöyle oval olanı var. on iki lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Karim markasının var. Bunlar da on lira. Ve şöyle farklı farklı ürünler var burada da. Ve yine bugün gelen bir diğer ürün ise bakın şöyle kaşıklık, böyle katlanabilir kaşıklıklardan var. Fiyatları elli lira. Bir de şöyle badya var. Fiyatları elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Bu da böyle dört adet böyle diş fırça, fırça kutusu var içerisinde. Fiyatları ise on bir lira. Hemen şurada da bakın böyle poşet klipslerinden var. Onlu bir şekilde beş adet küçük, beş adet de büyük var. Bunların fiyatları ise on lira. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle erzak küreklerinden var. Bunlar da şöyle on iki adet, altı adet küçük baharat küreği olarak geçiyor. altı adet de böyle erzak küreği büyük olanı. Fiyatları ise on lira. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle erzak saklama kapları var. Fiyatları ise on lira. Şöyle farklı farklı kapak renkleri var. Bir böyle mavi, e, pudra pembesi, şöyle bir de beyaz rengi var. Tane fiyatı on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da bakın şöyle kaseler var. Fiyatları ise yirmi lira. Şöyle ürünler. Şu şekilde. Hemen bakın burada da şöyle gırgırlar var. Bunların fiyatları ise sekiz lira elli kuruş. Şöyle bir mor rengi, bir de şöyle mavi rengi var. Fiyatları sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Arkadaşlarım sizler için erken çekim yaptım. İlk ve tek erken çekim diyebilirim. Sizler için yirmi Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.